Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videoda Trabzon hurması veya cennet hurması olarak bilinen meyvenin toplama ve saklama koşullarından kısaca bahsedeceğim. Çok sayıda faydalarından bazıları C vitamini ve antioksidan kaynağı olması, karaciğeri temizler, kalp sağlığına olumlu etki eder, enerji verir, mide bağırsak sistemine faydaları vardır. Elle veya bir aparatla özenle toplamamız gereken bir meyvedir. Yere düşen meyve zedelenecektir. Sağlam yerlerini dilimleyerek kurutabilirsiniz. Toplanan meyvelerin uzun süre kullanımı için kurutulması önem arz eder. Çünkü aynı anda onlarca meyvenin olgunlaşması tüketimi zorlaştırır, israfa neden olur. Bu nedenle kabuğunu soyduğumuz meyveyi ister bütün halde ister ince dilimler şeklinde kalorifer üzerine pratik olarak yaklaşık üç günde kurutabilirsiniz. Yağlı kağıt üzerine koyarak üstünü yine toza karşı yağlı kağıtla kapatabilirsiniz. sıfır on derecede hava almayacak şekilde muhafaza edebilirsiniz. Bir zaman sonra kuru hurmaların dış kısmında beyazlanmalar olacaktır. Bu durum tamamen normal. Bünyesindeki doğal şekerlerin yüzeye çıkması sonucu oluşmaktadır. Tabi tüketmeden önce iyi bir şekilde yıkayarak tüketebilirsiniz. Sakladığınız ortamdan on dakika önce çıkartıp rahatlıkla tüketebileceğiniz bir meyve. Yine tatlılara koyacağınız, yoğurdun yanında yiyebileceğiniz, ara öğün olarak tüketebileceğiniz güzel bir meyvedir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
So who am I offending now? You were my crown. Up in exile, seeing you out. I think I've seen this.